Yeni kanalımızın ilk Minecraft Hardcore serisine hepiniz hoş geldiniz. Çiçek gibi bir seri olması dileğiyle lafı uzatmadan direkt şöyle yeni dünyamızı oluştur deyip zorlayıcı modda oyunumuzu başlatıyoruz. İnşallah güzel bir seriye denk geliriz. Biyomlarımız güzel olur. Her şey birbirine yakın olur ve elimizden geldiği kadar her şeyi yaparız. Şöyle bir ağacın üstünde spamlandık. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum. Ve etrafımızda komple meşe ağaçları, muş ağaçlarından oluşan bir... Oğlum ben buna niye muş deyip duruyorum? Huş. Huş ağaçlarından oluşan bir e, biyom var sağda solda. Şöyle biraz koşturuyorum. Bakalım çevrede neler var, neler mevcut. Güzel bir seri olması dileğiyle bir başlangıç yaptık. Şöyle biraz etrafıma bakındıktan sonra hızlı hızlı kurulmak için adımlar atmaya başlayacağım. İlk önce şeker kamışıyla başlayalım. Kırdığımız ilk organizma şeker kamışı. Etraf hep böyle orman, hep böyle orman. Olmaz böyle. Biraz böyle güzel biyomlar lazım bize. Mesela tayga ormanı olur. Mesela bir köy verebilirsin bize. Yani böyle şeyler yapabilirsin bence. Köy verdin. Güzel. Hemen şu köye gidip bakınalım. Bakalım o köyde neler var. Sonra etrafta da zaten güzel biyomlarımız varsa hızlı bir start yaparız. Burası yanar bu arada. Hiç affı olmaz. Bu ormanı patates eder. Öyle. Bakalım köyden neler çıkacak. Bir madenci fırınımız mevcut. Sanırım kitaplığımız mevcut. Emin değilim. Kitaplığımız mevcutsa zaten. Ha bu şey mi? Tamam. Burada güzel olur. Hızlı bir start olabilir. İçinden güzel şeyler çıkarsa. Olur. Olur. Olur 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 olur. Olur. Kazmaya zaten hayır demeyiz. İki tane de yemelik verdim bize. Olur. Hemen fırınlarımızı da alalım şuradan. Bu villager'ı biraz şöyle bir haşat edelim. Ondan sonra dünyamızda güzelse zaten her türlü oynayacağız. Şöyle fırınımızı aldık. Buğday blokları yenir. Şurada kitaplığımız da mevcut sanırım. Bakayım. Aynen öyle. Çok güzel lan. Bir tane daha fırınımız var.
Güzel. Kitaplığımızın olması on numara beş yıldız oldu bu arada. Güzel bir start olur. Burada boş bir ev. Ekmekler mevcut. Patatesler mevcut. Alırız. Diğer eve gittiğimiz zaman bir tane daha madenci fırını. Ve şuradaki inekleri keseriz. Bir adet yatak alacağım ama neyse sarı ver hadi. Sarı olsun. Problem değil. Sonra şuradan odunlardan başlayacağım. Hızlı bir start kimin hoşuna gitmez. Şunu da aldık mı dört tane odun bize yeter. Start için şunu açıyoruz. Şunları bir tane bundan veriyorsun. Dört tane bundan veriyorsun. Ben niye böyle bir şey yaptım? Balta falan yapacağız. Neyse. Şimdi. Tamam, şu evden devam edebiliriz ya. Çok da önemli değil. Balta, kürek falan filan için şöyle birazcık taş aldım. Şöyle iki tane pat pat. Güzel. Hemen dizilimimizi yapalım. Hatta sen bize oradan bir tane de çapa ver. Şimdi şu inekleri bir alalım ilk önce. Lazım olacak. Güzel. Hem yemek bakımından hem deri bakımından inekleri biz seviyoruz kardeşim. Sonra şuradaki kitaplıkları ben bir çalacağım. Şunu da çalacağım tabii ki de. Biraz daha ağır kırılıyor. Şurada sandık olması gerekmiyormuş. Hızlı bir şekilde operasyona devam ediyoruz. Daha bu köyden bir şey çıkar mı? Şuradaki evden sandık çıkabilir. Elma güzel gidebilir. Hiç elma vermedi köy. Yani sadece o evden çıktı. Güzel ekmek çıktı. Biz bir süre acıkmayız. Şu eve baktık mı biz? Burada da geniş bir ev var. Haritacı evi. Bir okçu evi pardon. Tamam, buradan bir cacık çıkmadı. Yani şöyle genelleme baktığımız zaman da güzel bir köy. Gayet yenir bir köy. Tavukları da alabilirim. En azından tüy lazım. Tüy için bir tane tavuk alsam bana yeterli. Şöyle buğday bloklarını buradan çalıp ve şuradan da havuç çalıp buradan hemen hızlı bir şekilde uzayabiliriz. Şöyle alayım ben bunları. Şimdi etraftan güzel bir kurulmalık yer bulabilirsek on numara olur. Burada ne var? Bizde ne eksik? Pantolon var. Şunu şunu alırım ben. Hemen giyerim. Hızlı bir şekilde. Kazanları da alacağım. Üçünün de görevini aldık. Tam da çalışma saatindeydi elemanlar. Şimdi şurada bir adet batık tekne var. Hemen ona da bir bakalım.
Bakalım nasıl sürprizler var. Yani gömülü hazine çıkar. O da yakındaysa zaten gider ararım. Yoksa şu an başlangıçta böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Hemen bakalım. Gömülü hazine. Ver kağıtları, ver tüyleri de, pusulayı da ver. Bu arada ben oradaki T N T falan çıkıyor. Bal kabağı olur, patates olur. T N T bir tane ne yapacağım bilmiyorum ama şimdilik alayım. Muhtemelen bir işime yaramaz şimdilik. Şöyle baktığım zaman çok uzakta değil. Yakında mı bilmiyorum. Muhtemelen şu ileride denizin, okyanusun ilerleyen taraflarında olabilir. Şimdi hava kararmadan biz ne aldık? Bir şey diyeceğim. Biz şuradaki buğday bloklarının hepsini aldık mı ya? Bir, bize bol bol buğday bloğu gerekecek ilerleyen zamanlarda. O yüzden oraya bir tık bakacağım. Buğday bloğu bırakmayalım geride. Şuralarda bak var. Bunları alalım. Bir mangrove bataklığı bulursak ilerleyen zamanlarda çamurlardan kerpiç yaparız. Kerpiçler inanılmaz sevdiğim bloklar bu arada. Hani çok güzel build yapılıyor. Build'lerle aslında pek aram yok yani yapma konusunda. İyiyimdir ama yani ortalama diyelim. İlk başladığım zamanlarda build'lerde mesela rezalettim. Artık ufak ufak yapa yapa insan öğreniyor. Şimdi şöyle biraz şu taraflara bakınacağım. Güzel bir yer bulduğum anda direkt oraya çöküp hızlı bir madene giriş yapabilirim. Şu demir kazma on numara oldu bu arada. Şunları hemen kafamın üstünden al. Şuralardan bize kurulmalık güzel bir yer lazım her şeyden önce. Bir ufak böyle bir starter house yapacağız. Tabi ladin odunumuz olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Şimdilik bunlarla yetinelim. Meşelerle. Bunları soyup moyup artık e, idareten bir ev yapılabilir. Sıkıntı yok. Ee, şunları da şöyle alabilirim. Gayet büyük çıktı. Ağacımız. Şu bir tane fazlalık tavuğu atalım. Elimiz yer kaplamasın abi. Şu an envanterimizi ne kadar böyle verimli kullanırsak o kadar iyi.
Var ya bu da şu işler, ağaç kırma işleri falan taş baltayla hiç çekilecek değil ya. Hani çekilecek gibi değil. O yüzden bir an önce elmas level'ına geçmek istiyorum. Hızlı bir madene girmek istiyorum. Ama her şeyden önce ilk önce kurulacağımız yeri bir belirleyelim. Tamam, güzel bir start yaptık. Hızımızı kesmeden hızlı bir şekilde kurulacağımız yeri böyle güzel bir yer bulursak çiçek gibi olur. Evet, etrafımız hep orman. Bunu zaten söylemiştik. Bize böyle bir ladin kütüğü gerekecek. Ladin ağacı. Böyle bir e, tayga ormanı falan. Bu tarz şeyler şu an benim çok hoşuma gider. Oradan yürür gideriz. Bu arada tamam, şimdilik yeteri kadar odun aldık. En azından starter house için. Böyle ufak small bir şey abi. Etrafa biraz daha bakınalım. Olmadı artık bir yerlere kurulacağız. Ya burası ada gibi bir yer mi acaba? Hep böyle su var abi etrafımızda. Yani burası adamsı bir yer ya biraz. Fark etmez, yine kuruluruz da. Yani ne bileyim. Sarmaz ya. Bak burada ufacık bir biyom var abi bak. Çok ufak. Ha şu karşıdan devam ediyor muhabbetler. Şu karşı taraf direkt burayla bağlantılı mı? Portal kalıntısı mevcut. Şu karşı taraftan Savana'ya denk gelebilirsek eğer güzel olur. Yatağım nerede? Yatağım burada. Hemen bir yatayım. Sonra şu karşı tarafa bir geçelim. Bakalım orada neler var. Oradan yine köy çıkabilir. Oradan yine köy çıkarsa zaten cillop olur. Altın blokları mevcut. Güzel. Onun haricinde buradan başka neler çıkar bakalım. Şunu bir alayım. İki obsidyen olur. Ayakkabım yoktu. Ayakkabıyı da alalım. Şunu bırakalım. Şunu takalım. Demir parçacıklarını alalım. En azından bir tane demir, bir tane kalkan demek. Biraz bakınalım. Bu odunlardan da bir hiçbir build'e yakıştıramıyorum şu odunları ya. Aslında odun olarak direkt kütük olarak böyle güzel ama tahtası benim hiç hoşuma gitmiyor. Renk olarak. Bilmiyorum. Beğenemiyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Üç tane bal kabağı var. Pancarımız, patatesimiz, havucumuz, her şeyimiz var.
Onun haricinde şurada bir köy gördüm. Oraya doğru bir gidelim. Oradan da bir kitaplık çıkarsa zaten bu seriyi abi takır takır oynarım. Buranın yeni hayvanları mevcutmuş ama yani bir yirmi birde bir yirmi bir mi bir yirmi iki mi ben şu an ne oynadım bilmiyorum. bir yirmi bir oynamıyorum herhalde. bir yirmi dört oynuyorum. Yani bir yirmi nokta dört. Şu an burada o değişik hayvanlar olmadığına göre ne bileyim benim Minecraft'ta şu an en son sürüm ben göremiyorum. Herhalde bir e, update atmam lazım. Ve yağmur ormanı var. Güzel. Ya yağmur ormanının kenarından böyle güzel böyle bir alan bulabilirsek, orman tam içi değil de böyle kenarlar, kenar kısımlarına güzel olur. Ee, bu arada ben ne yapacaktım? Şu yatağı alacağım şu sarı yerine. Bu benim daha çok hoşuma gitti. Şunu alayım ben, turuncu. Turuncu yatak iyidir. Ve tabii ki de buğday blokları alırım. Burada karpuz bloğu falan olması lazımdı. Şunu tabii ki de alacağım kardeşim. Hiç kusuruma bakma. Seni biraz görevinden edeceğim ama varil almıştım sanki ben zaten de. Seni de görevinden edeceğim. Hiç kusura bakma kardeşim. Buna atacak ne var? Şunu at. Ulan tam da adamların çalışma saatiydi. Bu ne oğlum? Garip garip evler yapıyorlar arkadaş ya. Garip garip evler spamlanıyor. Şu çanı alacağım. Onun haricinde bir kitaplık vermedim bize, öyle mi? Aha! Yok lan, haritacıymış. Bir an şey oldum. Kitap var falan zannettim. Neyse, dert değil. Burada yine bol bol buğday bloklarımız mevcut. Hemen alalım. Saman. Saman balyası. Buğday bloğu ne abi? Buğdayın bloğu mu? <coughs> Yani buğdayın bloğu mu varmış? Öyle miymiş yani? Saman. Yine bir haritacı evi. Yani şimdi dediğim gibi şu yağmur ormanına bir girip hemen oralara bir yerlere kurulup sonra yolumuza bakacağız. Hemen artık bir madene inme isteği var. Daha kömürümüz bile yok yani. Şuradaki kömürleri aslında alsaydım iyiydi. Neyse. Alırız. Acelesi yok. Ufak ufak abi. Acele etmeden sakin sakin oynuyoruz oyunumuzu. Şu yağmur ormanının oraya doğru bir gidelim. Biraz daha böylemesine gidiyorum ki belki bir tane daha köy bulurum. Güzel olur.
Çöl var. Çok iyi. <coughs> Heyecan yaptım. Çok iyi. Abi çöl mükemmel olur ya. Çöl hakikaten mükemmel olur. Şu bizim köylüler mi lan az önce girdiğimiz? Yo, olamaz abi. Oradan çok uzaklaştım ben. İnşallah değildir. Şuradan hemen abi deri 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 deri. Deri deri diyerek şunları kesiyoruz. Bize yaklaşık bir kırk küsür deri lazımdı. dört tane kitaplık bulduk. O yüzden o sayı kaça düştü? Ee, üç, altı, dokuz, on iki düşür. otuz küsür bir şey lazım. Kaç derimiz var? dokuz. Ha, harika. dokuz tane. Adam olana fazla bile. Döndük dolaştık. Bu arada yağmur ormanı kaybettim ben. Nereye gitti bu yağmur ormanı? Oo. Oğlum burası bizim az önce geldiğimiz yer değil mi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yo, burada bir sürü saman balyası var abi. Ha, dere meri var burada bir şey. Oğlum arkamdan niye kapıyı kapatıyorsun? Deli fişek. Şuradan da var ya. Ah ah ah. Nerede bizde o şans? <clears throat> Nerede bizde o şans? Şuradan bir kitaplık daha çıksa. Şu kömürleri alırım bu arada. Bu arada üstüm başım çok doldu. Bunları alamıyorum. Biraz böyle çok gereksiz olan şeyleri boşaltabilirim üstümden. Tamam, yağmur ormanı gördüm karşımda. Şu tarafta çöl var. Onun haricinde şeyler atayım üstümden abi. Ne atayım mesela? Ne bileyim. Şu çubuğu atayım. Şunu atayım. Bunlar, bunlarla şu an bir işim yok. Şu saman balyalarını aldıktan sonra şu köyü biraz daha tarumar edeceğim. Kırmızı ev, şu evin güzelliğine bakar mısın? on numara bu build abi. Ne var burada? <clears throat> Yine ekmekler falan filan. Kazan mazan. Hiç işime gelmez. Çan alacağım. Yağmur ormanı on numara duruyor ya. Oradan var ya güzel böyle kurulmalık bir yer bulursam eğer cillop gibi olur ya. Bu biyomda niye kitaplık yok? Köylerde. Niye yok yani? Tamam, deri meri veriyorsun okey ama bize kitaplık lazım. Şu yağmur ormanına doğru bir ufak ilerleyeceğim ben de. Şu kömürleri almayı unuttuk. Hadi onu da boş ver. Şimdi o çöle gidersem ben oraya yüzde yüz yani keşif yapmadan salmam. Yani çöle girdim bir işin içinden çıkamayız. O yüzden ben ilk önce kurulacağımız yeri bulayım. Sonra zaten çöl kaçmıyor abi. Çöl hemen şurada. Çöle gideriz. Şu harita da elimde bir saattir. Arayıp bulacağım yok. Yalandan elimde duruyor. Yine haritalar bulunur. Onda problem yok.
Şu yağmur ormanına ne zaman bir köy getirecekler abi? Ben köy istiyorum ya şurada. Acaba var da ben bir senelerdir hiç denk gelmiyorum yani. Anlamadım gitti. Bu arada kakao alırım. Alırım alırım. Kakao severiz. Bambu severiz. Alamıyoruz. Neden? Sebep? Sebebi nedir yani bunu almak? Kayık mı? Al şu kayığı. Kakao, makao. Ne var ne yok alacağız. Gerekirse bunun tarlasını yapacağız kardeşim. Kakao tarlası. Şu ineklere bir dokunmayalım. Şöyle bir etrafa bakacağım. Burada yani ormanın kıyısında şöyle bir güzel bir yer bulamadık ki. Papağan sesi duydum. Neyse. Sal şimdi papağanı. Karşıda bir tane daha köy var. Bu bizim köy mü? Az önce gittiğimiz. Yok değil. Başka bu. Aha buldum. Tamam, kurulacağım yeri buldum. <clears throat> Güzel. Bir de hemen yanında köy olması ayrı bir güzel. Yani ilk bölüm böyle yer aramak, etrafı tanımak ve galiba kitaplık mevcut. Harbiden var lan. Hadi lan. Hadi dışında çit göremiyorum henüz. Lan yok lan. Aga be. Ulan var mı acaba? Şu ev. Bizim az önce geldiğimiz köy değil ya. Yok, alakası yok. Yani böyle bir biyomda değildi. Çok benziyor ama. Ne yapıyorsunuz? Burada kitaplık yok. Şurada da kitaplık yok. Abi iki tane aslında kitaplıklı olan evin bu ilde ama kitaplık yok. Neyse bunları alırız abi. Saman balyaların acelesi yok. Zaten buralara bir yerlere kurulacağız da. Şurada bir tane daha iki katlı ev var ama orada da kitaplık yok abi. Çanınızı falan şimdilik salıyorum. Alırım bir ara. Bu ne? Burada ne, ne işi var saman balyasının? Evin içinde otlanıyor musunuz kardeşim? Tamam, şuralara bir yerlere kurulacağız. Şu yeşillikli alana bir yere. Zaten ilk bölümü de böyle bitiririz. Sonra ikinci bölümde zaten patara kütere oynarız. Şu an bu seed hakkında tek üzüldüğüm şey Ladin odunumuzun bulunmaması. Onun haricinde her şey tıkırında. Bu ağaçları soyunca nasıl gözüküyor? Güzel. Yani bir şeyler uydurulabilir şu odunlara.
Evet, şimdi bir yatalım, sonra artık kurulalım. Da hala böyle kurulacak böyle çok güzel bir yer bulamadım. Ya şu ortalık, şu orta kısım güzel gibi. Evet, buralara kurulabiliriz. Gönül rahatlığıyla kurulabiliriz. Şimdi ilerleyen zamanlarda build yapacağım zamanlarda yani biraz ortalığı, toprakları falan kazmam falan gerekecek tabii ki. Burada ineklerimiz var. Şeker kamışlarımız var. Güzel. Karpuzlarımız var. Güzel. Şu biraz arka taraflarda buralar nasılmış? Bir de buralara bakayım. Şurası daha mı güzel ya? Ama ben böyle tam yeşilliğin ortasında olmak istiyorum hani. Merkezimiz yeşillik olsun istiyorum. Buralar hep böyle kumlu mumlu bölgeler. Hiç hoşuma gitmez böyle şeyler. Yani yok ya. Şu ileriden bu arada bizim yağmur ormanı kıyısı devam ediyor. Bir çıtır da oraya bakayım ben ya, bir saniye. Bir çıtır da oraya bakmak lazım. Bu ne abi ya? Minecraft bir nokta üç mü oynuyoruz? Böyle yerler kaldı mı ya? Ve savana var orada da abi, on numara ya. Orası ufacık bir yer, oraya kurulum olmaz da. Savana biyomu da var. Abi on numara. Güzel. Dünyayı sevdim. Seed'imizi sevdim. Her şey yakın birbirine. Bir tek ladin eksiğimiz var. Onu da çözeriz. Hallederiz. Yani buralar güzel. Yani buralara evet. Evet, buralar çıtır. Tamam, buralara kuruluruz abi. Güzel böyle sahile karşı bir ev yaparız. İlk önce o zaman şu bambulardan, şu bambuları şöyle ekerek şunlardan kurtulayım. Sonra hızlı bir şekilde şeker kamışlarını da buraya ekiyoruz. Tamam. Sonra ufak ufak elimdeki diğer şeylerden de bir kurtulalım. Havuçtu, zarttu, zurttu. Onlardan da bir kurtulalım. Bunu şimdilik yapıyorum. Hani elden çıksınlar. Bir yandan da bunlar da büyüsün diye. Tamam. Şu şeyi bir alalım. Pancarları ekelim. Havuçları ekelim. Patatesimiz yok deme bana. Var ya, aldık, bir sürü aldık hem de. Bakayım. otuz iki tane. Patatesler buraya sığmaz. Bence. Sığdığı kadar kardeşim. on üç tanesi kalsın elimizde. Yani şu fazlalık toprakları yıkabiliriz. Ev yapmıyoruz abi. Bizde ev mev yok. Biz böyle yatağı koyuyoruz buraya. Şu üç tane varili aslında bir ufak ev yapsak mı ya? O kadar odun topladık. Yani ya bunlar Ne yapılabilir ki yani? Yapsak yapsak. Bir dahaki bölümün başında yaparız abi ev işini. Şimdilik salalım. Şöyle ufak tefek şunları yerleştirelim. Çalışma masasını da şuraya koyalım. Normal ocakları şöyle ve bir tane daha var. Onu da şöyle koyalım. Onun haricinde şu kakaoları ekebiliriz. Diğer ağaçları kullanalım. Çok doğal oldu. İnanılmaz doğal oldu bu arada. Daha doğalı yok. Yani daha bu bundan iyisi yok kardeşim. Bundan doğalı yok. En doğalı bu. Böyle merdiven gibi bunları ektik. Güzel. Şimdi şu çanları bırak. Bunu bırak, bunu bırak, bunları bırak. Sal abi. Bunu da bırak. Bunları bırak. Bunlarla hiçbir işimiz yok. Saman balyasını biraz dekoratif için ilerleyen zamanlarda kullanabilirim. Şu kazanlar mazanlar yani elde durmasın. Hiç hoşuma gitmez. Burayı böyle yıktık her şeyimizi. Çok güzel olmuş gibi. Çok güzel oluyormuş gibi. Şunu da ver abi. Şunu da şunun üstüne koyarız. Ee, elimizde on sekiz tane et var ama kömür yok. O yüzden bunları pişiremiyoruz. Şunları bıraktım. Şu ekmekler elimde kalsın. Yani böyle çok güzel bir start olmadı ama ortalama bir start oldu. Yavaş da değildik, hızlı da değildik. Yani şöyle bir setimiz var. Yani demir kazmamız falan var. Vay be. Artık bir dahaki bölüm devam ederiz oynamaya. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.